Abi. Ay senin yere yatacağın. Ay gitti kili karşı adama verdi. Abi ne adamsın ya. Niye yere yatıyorsun oğlum? Umarım adam öyle push atmaz. Direkt koşmaz yani üstüme, kask bulamadım çünkü. Ben loot'tan geri kalıyorum ya. Güzel abi. Daha güzel abi. Adım adım ilerliyoruz. Ne oluyor kanka? Kim sıkıyor ya? İyisin kardeş. Hah. Abi free kill'in koşuşu görüyorsun değil mi? Free kill. Koşan free kill ya. Kim gitti valla? Oy.
Kanka bu çocuk ne ne peşindesin <laughs> sen ya? Buraya kadar geldi. West üçü de almamış ya. Niye yani? Bu kadar pasif oynuyor. <clears throat> Balon çağırdı lan çocuk. Airdrop'u görürsem gideceğim bu arada ya direkt. Burada acı çekiyoruz diyeceğim de o airdrop da çok uzak. Karşı çocuğu vursam bitti ya benim binayı. Bayağıdır da sıkmıyor eleman. Ne oldu oğlum? Kaskın biri oldu mu? Kanka kask nasıl bir oldu ya? Yerde first aid kit'e tıklıyorum. Kaskın bir oluyor. Sen salaksın ya. Bro, what is this gameplay, man? What is this, man? What what is this? What are you doing? Why are you playing this game? Like, tell me. Why do you play P U B G? Like, what's the reason that you play the game? Allah'ım ya Rabbim ya. O manyak sapık ya. Bot koysan yerine daha daha çok bir şey yapardı yani. Yani loot da yok adamda. Seviye bir vest'i, seviye bir kaskı var. Tutmuş oraya bekliyor. Ya orada olduğunu da biliyorum yani hani. Niye pusuyorum? Ben orada olduğunu da biliyorum zaten. Gitti vest anasını satayım. Yeni aldıydım. Tazeydi bir de.
Ha diyordum nerede kaldı artı bir? Oh, oh. O artı bir var, artı otuz var burada. <laughs> Beyler, beyler. Ağır gelin. Ah be, sokamadım. Aynen attın şu an bazukayı. Alayım ben onu yakışıklı. Okey. Ya hayır hayır oğlum bunu bilemezsin ya. Bunu bilem orada olduğumu bilip oraya bomba atamazsın ya. Ne? Oğlum o ne?
Elimdeki silaha kadar her şeyi biliyor bu arada. Net biliyor. Yüzde yüz biliyor. Nasıl ölmedim o bombayı bilmiyorum. Gördüm hareketini. What's up buddy? Ha? Ha? What's up lan? Ha? Bu arada şu arabanın tekerleklerini bir alalım ya. O şey yokmuş lan, sniper yok. Sniper var sandım. Daha mı beter ama sniper olmaması bilemedim. Ne yaşıyoruz arkadaş, ben çözemedim ya. <laughs> Oğlum bunlar ne oluyor? <laughs> Havaya baksanıza kanka, bu ne Allah aşkına?
Ne oluyor abi burada? Abi. Ne oldu oğlum? Ben de Ne oldu lan öyle? Headshot yedim. Abi sen de uçuruyor musun? İndiriyor musun? Ne yapıyorsan yap şurada yeter. Başım şişti şuradan. Lan kalkmayacaksan. Sen bunu kaldıramayacaksın galiba, gel. Gel ben sana bir şey vereyim, onu kaldır. Hay Allah'ım ya Rabbim. Heh, adamsın. Abi bu ne, gözünü seveyim. Kör olduk yine. Abi git ne olur git. Bütün uçaklar niye buraya indi abi? O diğer adam da uçakla inmiş buraya. Yalandan M yirmi dört oyunu oldu bu da bu da. Neyse. Valla bir loot'a çöksem güzel olabilir şu an ya. Nerede öldürdü ya onu? Anlayamadım. Bir yerde uçmaya çalışıyordu o adam. Aa, ne oluyor lan? Oğlum sen kimsin? Ben nasıl kör oluyorum ya? O da kör olmuş durmuyorum ki. Abi yani. Jump scare oyununa döndük yine. Allah'tan vuramadı ya. Ee? Nereye bağlandı bu? Heyecanlandı. Vuramadı. Hayır, buradan çıkışımı yok etti. Korktum lan. Ben saldım burayı.
Allah sıkarsa artık öldürsün. Yani şu an arkalandı zaten. Benim alana girmem lazım ya. Bununla uğraşamam şu an. Uf. Neyse durduk burada bir ya. Kolay bir oyun olmadı ya bu böyle. Uh! <laughs> Güzel vuruştu. Beklemiyordu çocuk. Alabilir miyim acaba? Yayan biri koşacak Phase beşte aslında da sonrasında belki alabilirim. Ha var, bu arabayı buraya çeksem kıyak olur ha. Abi durdum ya cidden. Alan dışında kaldı. Arkalandı. Buradan gösterirse vuracağım. Lan. Oy! Güzeli. O tava. Hop buddy. Abi. Tamam buna. Ne oldu lan? Oğlum şarjör değiştirirken öldü lan adam. Allah Allah. Öyle diyorsun yani. Oo. Senin avgun varsa sniper'ın ne? Çocuk arada kaldı burada. Vur oğlum. Vur kafasına. Sık kafasına oğlum. Sık kafasına. Ben bitireceğim onu. Ara kaçırtma adamı arabayı.
Benim mekan güzel bu arada ya hala. Aynen kanka. Oradan oradan bomba at öldür o. Tam var ya çılgın bir şeysin ha. Ben seni bir vurayım ya. Seni sevdim ben Pikachu. Kardeşim zarf mı kaldı ya? Bu ne? Oğlum bu ne? Ne oluyor lan? Kanka <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Abi bu oyuna ne yaptınız lan? Allah aşkına patch getirmeyi bırakın şuna. Oyun normal oynayalım yani, gözünü seveyim. Hakem müdahale etti kanka, offside var. Ya buranın bir sonrası olmayacak işte. Güzel, iyi güzel oynayacağız burayı da. Ben arabayı getireyim. Arabayı getirmezsem buranın bir sonrası olmayacak. Bir de köşede bir yerde dursun, yoksa aşağı indirmeyecek bir sonraki safe'de. Arabasız hayatta gidemem buradan. Ne oldu? Nereden attın beni arabadan? Oyun. Oğlum şuradan niye inemedin? Yan koltukta. Aka vuruyor ve gol. Hocam bir sürü smoke lazım. Vallahi bu sadece smoke lazım herhalde zaten buraya şu an. As ve bir de gaz yiyeceğim. Ee, şöyle yapalım. Yani kesin gaz yiyeceğim. Ne oldu lan? Abi şu scope niye takılmıyor buna? Hazır var ya, oraya öldürmüşken aslında yapacağım şey çok basitti. Oo. İnandı.
Arabanın gücü abi. Arabanın gücü. Position gameplay. El bombası bekliyorum şu an. Kafama gelme. Abi yapma ama sen de aynı aynı saftayız biz kardeş. Sen nasıl gireceksin alana? Aa, sıçtık. Oo, çok kötü sıçtık. Ha dur, karşılıklı savaş çıktı. Ben iyice en sağ alabilirim şu an. Allah'tan vuramadı S K S ile eleman. Ama sanırım o S K S'yi vurmayacağım abi yani. Bunu vurursam çünkü. Kanka sen oyna oyna. Sıkıntı yok, oyna oyna. Ben seni vurmayacağım yani. Sen ama benim burada olduğumu bil, buraya gelme. Diğer tarafa oyna, adamı meşgul et. Oğlum öl lan. Yani adamsın ya S K S'ydi. Sen adamsın ya. Sen var ya sen adamsın ya. Beni vuramadın. Adamın dikkatini dağıttın. Bir de iki tane hit attın ara yerde. Oyunu bana kazandırdın evlat. yüz elli üç metre spreyini izleyebilir miyiz? Sessiz bir şekilde. yüz elli üç metre spreyini yirmi saniye sessiz bir şekilde izleme saygısı. Abi o fenaydı ya. Bu arada YouTube izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir P U B G nokta com desteğinizi esirgemeyin. Hemen nasıl yapacağınızı anlatacağım şu replay'den sonra. Hatta replay'den önce anlatayım. Hemen buradan tıkladınız abi. P U B G'nin bizim channel'dasınız. Yo- yorumlarda veya şuradan P U B G Prime ve skinler için destek bölümü var. Tıklıyorsun oraya bir kere. Tıkladıktan sonra buraya bir hesap ile giriş yap diyor. Ben Facebook'la direkt chat diye giriş yapıyorum buraya. Yes yes go go diyorsun. Sonra girişini yaptıktan sonra bağlı hesaplardan Steam hesabını, Amazon ve Twitch'i de hediye ödül almak istiyorsan onları bağlıyorsun. İçerik oluşturucu teşekkür programından da on K days bizim kodumuz. Gönder diyorsun abi. Olay bu kadar. Gelin izleyelim. Oğlum o yüz elli üç metre spreyi öyle bir şey yok yani ya. Öyle bir şey yok yani. O çok vurmuş lan M yirmi dörtte. Şurada normalde üç x takılsaydı bir şansım vardı, vurabilirdim.
Ah, otur kalktan H S yemiş. Oğlum çok kötü ya. G G. G, G bro. Bu arada K D sekiz yaptık mı? sekiz. G G. Hedefi tamamladık hocam. G G.